Diliyorum. Ee, AK Parti'de ekonomi yönetiminin hazırladığı bir torba teklif vardı. O teklif üzerindeki çalışmalar hızlandı. Detayları da biraz ortaya çıkmaya başladı. Dün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları olmuştu. Yurt dışından döviz getirenlere yeni teşvikler sağlanacak, destekler sağlanacak. Yeni bir adım atılıyor bu yönde. Burada bazı iş kollarında müşavirlik, onun dışında sağlık, eğitim, yazılım, mühendislik gibi alanlarda yurt dışından elde edilen kazançlarda yüzde elli kazanç istisnası gelirin yurda getirilmesi, Türkiye'ye getirilmesi durumunda yüzde seksene çıkarılacak. Bu düzenleme torba yasada yer alacak. Diğer bir düzenleme de yine ihracatçılara dönük olacaktı. Bu da Mehmet Şimşek tarafından açıklandı. E, imalatçı ve tedarikçi ihracatların, ihracatçıların faaliyetlerinden e, ne ilişkin kazançlarından yüzde beş bir kurumlar vergisi indirimi yapılacak. Buradaki e, şart ise dış ticaret sermaye şirketleri veya sektörel dış ticaret e, şirketleri üzerinden yapılan ihracatlarda bu destek sağlanacak. Bunlar yarın verilmesi bekleniyor torba teklifin. Bu torba teklif içerisinde yer alacak düzenlemeler olarak görünüyor. Bunun dışında yine fahiş fiyat konusunda yapılan yapılacak yeni düzenlemeler var. Özellikle deprem bölgesinde on bir ilde işte gıdadan inşaat malzemelerine kadar aşırı fiyat artışlarının önüne geçilecek ve bu on bir ilde cezalar katlanarak uygulanacak. Halen on bin liradan yüz bin liraya kadar cezalar uygulanıyor. İki, e, tekrar edenlere e, iki katı artırılarak tekrarlanıyor bu cezalar. Deprem bölgesinde bunlar daha da artırılacak bu durumda yapılacak yeni düzenleme ile. Yine çekte ibraz yasağının ertelenmesi konusu var. O da iki bin yirmi beş yılına kadar uzatılacak. Bu yıl sonunda sonra, sona eriyordu. Yine e, şans oyunları için ikramiye dağıtım oranlarında da bir değişikliğe gidiliyor. Burada üst sınır yüzde seksen üçten doksana çıkarılacak. E, aşağı yukarı bu şekilde şekillenmiş, yani ortaya çıkan maddeler bunlar. Bunun dışında e, bu enflasyon muhasebesine ilişkin olarak Mehmet Şimşek bankaların dışında tutulması yönünde e, bir çalışma yaptıklarını duyurmuştu. Böyle bir planlama yaptıklarını söylemişti. Bu istisna bank finans kesimi için ki bu istisnanın da yine torba yasada yer alması bekleniyor. Yarın seksen maddeye yakın ekonomi ağırlıklı bir torba teklif meclisin meclis başkanlığına sunulacak.
Yani Enflasyon muhasebesi bankalar dışta tutularak da olsa geliyor gibi bir şey var, durum var yani. Çünkü son dönemde bu enflasyon muhasebesinin özellikle borçlu şirketlerin durumunu daha da kötüye götürebileceği yönünde pek çok itiraz e, gelmeye başlamıştı.
Var.
E, bazı S T K'lardan da geliyor, münferit olarak da geliyor. E, o önemli bir gelişme. Peki e, asgari ücretle ilgili yeni böyle duyumlar var mı? Dün e, on yedi bin lira e, civarında olabileceğine ilişkin AK Parti kulislerinde konuşulduğunu söylemiştin.
Evet. Aslında yeni bir durum yok. Muhalefetin buna verdiği tepkiler var. Tek e, sefer belirlenmesi, Temmuz ayında ikinci bir artışın olmaması noktasında itirazlar e, geliyor. Ayrıca Cumhur İttifakı'nın ortaklarının da değerlendirmeleri var. E, onlar da kulislerde konuşulan e, on yedi bin hatta daha üzeri olmalı şeklinde <laughs> e, değerlendirmelerde bulunuyorlar. Tabii ne olacağını önümüzdeki günlerde komisyonda görüşmeleri sırasında ortaya çıkacak.
Peki.
Peki, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler Canan Sakarya, kıymetli katkılarınız için.